Bakın İstanbul'a neredeyse her hafta gidiyorum. 3-5 bin konutun yıkımı, 3-5 bin konutun yeniden başlamasıyla ilgili programlar yapıyoruz. Türkiye'nin her tarafında kentsel dönüşümü destekliyoruz. 2012 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yasa çıkar. 2 milyon 250 bin konut değişir. Şu anda 450 binin inşaatı devam ediyor. Yalnız bu bize yetmiyor. Bunu hızlandırmamız lazım. Biraz önce Evren Başkan da söyledi. Bu işin sağlam yapılabilmesi için 3 tane ayağı var. Birisi bakanlık. Biz buradayız. Yasa çıkarıyoruz. Teşkilatımızı kurduk. Bütçe ayırdık. Ve sonra dönüp tüm Türkiye'ye diyoruz ki hangi belediye olursa olsun ne olur gelin. Kapı sonuna kadar açık. Biz yardım edeceğiz. Biz destekleyeceğiz. Bu ülkeyi seviyoruz biz. İkincisi belediyeler. Kendi bölgelerini kendileri hesaplayacaklar arkadaşlar. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'ndaki 150-200 kişiyle binlerce mahallenin dönüşümünü biz düşünemeyiz. Belediyeler kendi bölgelerini hazırlayacaklar. Çöküntü alanlar nereler? Depreme dayanıksız yerler nereler? Vatandaşın dönüşüm istediği yerler nereler? Çalışacaklar. Vatandaşla görüşecekler, ikna edecekler. Sonra da gelip bize diyecekler ki ey bakanlık, bak şurası depreme dayanıksız. Yenilemek istiyoruz. Gelin. Evet, sonuna kadar destek. Şimdi bugün burada 576 birimden bahsediyoruz. 2 milyardan fazla biz para dökeceğiz. Türkiye'nin her tarafına bu parayı dökmeye razıyız. Ama ne yazık ki bazı belediye başkanları bu işlerden kaçıyorlar. Hem de İstanbul gibi yerde özellikle muhalefetteki arkadaşlar zerre miktar ilişmiyorlar. Bir şey öğrenmişler, ezberlemişler. O da kaçış yolu, ben biliyorum. Hani kamyonların kaçış rampası olur ya, onun gibi. Efendim biz kentsel dönüşüme karşı değiliz. Rantsal dönüşüme karşıyız. Mecliste de söyledim. Onlara dönüp dedim ki Allah'ınızı seviyorsanız, bu milleti seviyorsanız siz kentsel dönüşüm yapın. Rantsal dönüşüm lütfen yapmayın. Rantsal dönüşüm peşinden Allah belasını versin zaten. Derdimiz bizim rantsal bölüşüm falan filan değil ki. Ama bu sözü söyleyerek kaçamazsınız. Ve seçim geliyor. Millet şimdi soracak. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Söyle bakalım. Biz sana 5 sene önce mühür verdik. Yetki verdik. Bütçe de verdik. Sen kaç tane evi dönüştürmek için uğraştın? Kiminle görüştün? Kimi ikna ettin? Evet, bunu soracak vatandaş.
Sizlerden de ricam, eğer bir belediye başkanı size gelip diyorsa ki gelin burayı dönüştürelim, ne olur yardımcı olun. Büyük bir bölüm vatandaşlarımızın evet yardımcı oluyor. Ama bazıları çok nadiren de olsa üzülerek söylüyorum, bir hesabın içine giriyor. 99 kişi anlaşsın, ben bir kenarda durayım, yarın bu belediye başkanı benim elime düşer. 2 misli isteyeyim, 3 misli isteyeyim, işi tıkayım. Sonra avukatlara gideyim, davalar açayım, yürütmeyi durdurmalar alayım. Ne olur yapmayın. Bunun hesabını veremeyiz. Zaten İstanbul'da böyle yapa yapa o ideolojik takılan avukatlar binlerce insanı evsiz yurtsuz bıraktılar. Ben de yasa çıkardım. El mi yaman bey mi yaman? Hadi buyurun dedik. Öyle bir yasa çıkardık ki artık doğru düz gidip işi tıkayamıyorlar. Fikirtepe'de binlerce insan kirada bekliyor. Ortada bir gecekondu var. Kimse oturmuyor. Avukatlar hukuk savaşı veriyor. Ve evler yapılamıyor. Bu nasıl bir iştir ya? Mülkiyet hakkı kutsaldır derken peki bir tane kutsal dediğiniz mülkiyet hakkına eyvallah diyoruz biz. 999 tane vatandaşın dışarıda can hakkı var. Mal hakkı var. O güzel konutlarda oturma hakkı var. Onu niye düşünmüyorsunuz? Ama dertleri o değil. Dertleri mani olmak. Cenab-ı Hak bu dünyada insanları bir kısmını güzel işler yapsın diye yaratmış herhalde. Bir kısmı da demek ki öyle geliyor içinden, öyle yapıyorlar. Onlara da ne diyelim? Bu konuda da biz vatandaşlarımızdan özellikle ricamız, Evren Bey de burada sizlerle oturup bazı mahalleleri, bazı bölgeleri dönüştürmeye çalıştığında lütfen ona yardımcı olun. Biz de inşallah elimizden geleni yapalım. Çünkü bakanlık olarak Aksaray'da ne kadar iş varsa hepsini takip ediyoruz. Bana gelirken verdiler arkadaşlar. Şu ana kadar 10 binden fazla konut ve ticarethane yapmışız. TOKİ bile 7436 tane burada konut yapmış. Ve şimdi de burada zaten yapacaklar da sizlerin huzurunda. Allah utandırmasın. Cenab-ı Hak mahcup etmesin. Güzel işler yapmayı nasip etsin diye dua ediyorum. Kazasız bir inşaat dönemi diliyorum. Müteahhit arkadaşımız da inşallah bu sözlerimizi yerde bırakmaz. Orada evet diyor, kafasını sallıyor, el sallıyor. Göreceğiz. İnşallah burada gelecek senenin ortasında bu güzel inşaatların bittiğini görürüz. Hak sahiplerine dağıtırız. Onlar huzurla evlerine otururlar, bizlere dua ederler. Biz de size çok teşekkür ederiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.